Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Taha Suresi on birinci ayet-i kerimeden devam ediyor. Ve bunun ardından akabinde, devamında, bunun sonucu olarak bazen ama gibi anlamları olan bir harf. Lemme, dığında diğinde demek. Etehe, ete gelmek. Etehe. Burada şu elif uzatmasının olması sebebi, mesela normalde ben geldim deyince eteytu şeklinde. Dolayısıyla burası o zaman y oluyor. Ve elifin, y'nin, vav'ın birbirine dönüştüğü hallerinde görebiliyoruz. Arapçada böyle bir durumda söz konusu. Felemme etehe geldiğinde nudiye, nudiye seslenildi. Ona nida edildi. Ya Musa, ey Musa diyerek seslenildi. In, bu İngilizcesine geldiğimizde and when he came to it. When dığında diğinde demek. He came to it. Ona geldiğinde the fire, yani ateşe geldiğinde he was called, o çağrıldı by name, yani ona seslenildi, ismiyle seslenildi. O, o Musa, ey Musa, Moses diye Hazreti Musa Efendimiz'e seslenildi. İnni, şüphesiz ben, ene, yine ben, Rabbuke, ben senin Rabbinim. Yani Rabbuke, şu K olunca senin anlamı oluyor. Fehla, fehla çıkar anlamında. Yani fe, bu yüzden bundan dolayı normalde şurası ihla, ancak f'den dolayı fehla şeklinde oluyor. Çıkar. Ne aleyk, ayakkabılarını, yani bazen pabuçlarını diye görebilirsiniz. Pabuçlarını çıkar. Ayakkabılarını çıkar. İnneke, şüphesiz sen. Bakın inni olunca şüphesiz ben. İnneke şüphesiz sen. Bilvadi. Bi'nin anlamı bir yer öncesinde kullanıldığında dade anlamında. Normalde ile anlamında. Dan dolayı anlamında. Bir de dade anlamında kullanılıyor. Bil vadi, vadi desin. El mukaddesi, mukaddes vadi, tuve. Yani sen mukaddes, mukaddes Tuva vadisindesin. Verily, doğrusu I am your Lord. Ben senin Rabbinim. So, bu yüzden bundan dolayı take off, take off your shoes.
Ayakkabılarını çıkar. You are indeed in the sacred valley. Sen kutsal vadidesin. Sacred, kutsal. Sacred Valley. Tuva. Yani kutsal Tuva vadisindesin. Ve ene, yine ben, ihtartu, ben tercih ettim, seçtim şeklinde ke, ben seni seçtim. Fe yine bu yüzden bundan dolayı normalde istemi' dinle derken burada festemi' dinle, li yani birisini, birisini bir şeyi dinlerken li ile beraber kullanılır. Li'nin normalde için anlamı ama burada bir şeyi dinle derken istemi' li lime yuha sana vahyedilen şeyi dinle. Burada men'in anlamı şey. Biliyoruz men'in farklı anlamları söz konusu. And I have chosen you. Ben seni se- seçtim. Bakın burada present perfect kullanılmış. Yani have fiilin üçüncü hali kullanıldığında present perfect oluyor. Ben seni seçtim. Burada olay yeni olduğu için Hazreti Musa Efendimiz'le Rabbimizin konuşması arasında burada geçen zaman çok yeni olduğundan I have chosen. Bir de present perfect'ı biliyorsunuz. Geçmişte başlamış, halen devam eden olayları anlatmak için kullanımı söz konusu. I have chosen you, ben seni seçtim. So, bu yüzden bundan dolayı listen to, dinle. That which, that which ikisi beraber şey anlamında. Ancak bunun yerine what denilebilir. What will be revealed to you. Yani sana vahyedilecek şeyi dinle. İnneni şüphesiz ben. Enallahu yine ene ben demek. Enallahu ben Allah'ım. La ilahe la ilahe ilah yok illa ene. Benden başka ilah yoktur. Ya da ilah olarak ancak ben varım. Yine fe bu yüzden bundan dolayı bundan önceki ayetlerde de bakın hep fe'yi gördük. Normalde u'bud yani kulluk et derken fe'den dolayı fe'bud fe'budni bana kulluk et, ibadet et ve ekimis salat ve namazı kıl li zikri yani beni hatırlamak için, benim öğütüm için diyebiliriz ya da beni zikretmek için namaz kıl diye buyuruyor. Verily doğrusu I am Allah. Ben Allah'ım. La ilahe illa ene. Yani benden başka ilah yoktur veyahut ilah olarak ancak ben varım. None has right. Hiç kimsenin hakkı yok. To be worshipped.
Kulluk edilmeye, but I, yani benden başka hiç kimsenin kulluk edilmeye hakkı yoktur. So worship me. Bu yüzden bundan dolayı bana kulluk et and perform a salat, namazı kıl. Bu perform sergile, göster anlamında. Şunu biliyoruz ki farz namazları böyle eğer çok zor şartlar yoksa gösterilerek, gösterilerek de kılınabilir. Yani Müslüman namazını açık bir yerde de insanların göreceği, göreceği bir şekilde de kılabilir. Yani perform sergile anlamında. Bunun yerine bazen İngilizce'de establish namazını, yani establish kelimesi establish kur demek. Bu şekilde de namaz kıl deniliyor. Ya da do gibi bir ifade kullanılıyor. Offer, teklif et, sun, namazını sun gibi bu şekilde de yani namaz kılma anlamında bu kelimeler şu şurada kullanıyor. Perform yerine diğer kelimeler de kullanılabiliyor. Ve bu kelimelerin her birinin farklı bir anlamı var. Yani önceden bu perform kelimesi mesela sanki bir şeyi gösteriş yapmak ama öyle bir anlamda değil. Göster diyor. Burada da nedir? İnsan farz namazlarını açıktan kılmasında hiçbir sakınca yok. Ama farz olmayan diğer namazlarda da onları, çünkü bir zorunluluk değil kendisi için, insanlara onu hatırlatmak zorunda değil ama farz namazı hatırlatabilir. Dolayısıyla diğer namazlarını gizli, gizli bir şekilde kılabilir. Evet. İkamet es-salah, yani namazını kıl, for my remembrance. Yani benim zikretmem, zikredilmem için, benim hatırlanmam için namazını kıl. Burada namaz kılma mevzusunun muhatabı Hazreti Musa Efendimiz. Kur'an-ı Kerim'de biliyoruz ki diğer peygamberlerde mesela Hazreti Şuayb Efendimizle ilgili namaz mevzusu geçmektedir. Hazreti İsa Efendimiz'e geçmektedir. Hazreti Meryem annemize Rabbimiz secde et, rükuya gidenlerle beraber ol şeklinde buyurmaktadır. Namaz Hazreti İsmail Efendimiz'de de vardır aynı zamanda. Yani ailesine namazı kılmasını emrederdi şeklinde geçer. E dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de birkaç peygamberin namazla emrolunduğunu görüyoruz. Ve namaz aslında insanlık tarihinden beri hep vardır. Ve Müslümanlar namaz kılmalıdır. İnananlar namaz kılmak zorundadır. Zaten kişi inanmıyorsa da inanmayan bir kişiden de namaz beklenmez.
İnne saate, inne şüphesiz, saate, saateden kasıt kıyamet, saat, atiyetun, gelmek üzere, ekâdu, zar, yani neredeyse, ukfihe, onu gizliyorum, ekâdu ukfihe, evet, bunu hemen hemen onu saklıyorum şeklinde. Li tucze, tucze ödüllendirilsin, karşılığı verilsin. Kullu nefsin, her bir nefsin karşılığı verilsin. Bir dandan dolayı anlamında. Me şey, tes'a, gayretinden dolayı, yani çabalarından dolayı her bir nefse karşılığı verilsin diye neredeyse onu tutuyorum, saklıyorum gibi bir ifade. Verily the hour is coming. Saat geliyor. Yani kıyamet geliyor. Burada ölümün de geliyor olduğunu yorumlamak mümkün. And I'm almost hiding. Ben neredeyse saklıyorum. It from myself. Bunu neredeyse kendimden saklıyorum şeklinde. That every person, ki her bir insan, may be rewarded, mükafatlandırılsın, karşılığı verilsin. For that which he strives. That which şey anlamında burada dediğimiz gibi what kullanabiliriz. He strives. Strive çabalamak, gayret göstermek. Her insana çabaladığının, peşinde koşuşturduğu şeylerin karşılığı verilsin şeklinde. Ve bu yüzden bundan dolayı la yesuddenneke. Yesuddenne engel olmak anlamında, anhe seni engellemesin. Men an en kimse melle yu'minu iman etmeyen kimse, bihe ona iman etmeyen kimse seni alıkoymasın. Vettebe'a aynı zamanda tabi olan kimse, hevahu kendi hevasına tabi olan kimse seni alıkoymasın. Fe. Buradaki fe'nin anlamı yoksa anlamında, terde. Yani yoksa o ne yapar? Seni sen mahvolursun, perişan olursun şeklinde. Therefore, bu yüzden bundan dolayı let not the one. Let aslında izin verme anlamında. Let not the one who believes not. İnanmayan kimsenin. Burada tabii who'dan dolayı who doesn't believe diyebiliriz yani. Şu not'ı öne alıp önüne does getirebiliriz. Does not believe, inanmayan kimse. Therein, ona inanmayan kimse. Yani in the day of resurrection.
Kıyamet yeni kıyamet gününe, yani yeniden dirilme gününe, reckoning, hesap gününe, paradise, cennete, and hell, ve cehenneme iman etmeyen kişi kişinin seni alıkoymasına izin verme. Burada İngilizce olarak but follows his own lust ve bu ama kendi arzularını, hevalarını takip eden kimsenin şurada o alıkoyması anlamında divert you, yani seni alıkoymasın, therefrom, saptırmasın. Lest you perish. Yani yoksa you perish anlamsal olarak yok olup gitmek, mahvolmak şeklinde. Lest'ten sonra aslında genelde should kullanılıyor. Burada daha önce lest'i gördüğümüz o should kullanımı hep vardı. Burada yok. Yani yoksa mahvolursun şeklinde çevirmek doğru olur. Bundan sonraki ayet-i kerime ve me tilke. Me anlamsal olarak buradaki anlamında ne anlamında? Tilke, me tilke yani bu nedir? Bir yine dade anlamında bir yeminike yani sağında olan şey nedir? Ya Musa. Senin sağ elinde onu kastediyor. Ey Musa, sağında olan şey nedir? And what is that in your right hand? Yani senin sağ elinde olan şey nedir? O Musa, Moses. Gale dedi. Bu sefer Hazreti Musa Efendimiz konuşuyor. Hiye, o. Asaye, yani o benim asam. Etevekkeu, ben ona yaslanıyorum. Aleyhe, onun üzerine yaslanıyorum. Ve ehuşşu. Burada ehuşşu çırpmak anlamında. Bihe, onunla ale ganemi, koyunlarım için çırpıyorum. Veliye, ve benim için fihe, onda var. Me'aribu, yani başka işler, başka faydalar. Bu me'aribu iş, fayda, ukra, başka faydalar da var. Onda benim için başka faydalar da vardır. He said, this is my stick. O benim sopam, yani bastonum gibi. Whereon I lean, yani üzerine yaslandığım sopam. And wherewith, ki onunla I beat down. Şurada onunla anlamı var. Burada mesela ve on, onun üzerine, wherewith, onunla I beat down branches. Yani bununla Dalları dövüyorum. Yani ağaçların dallarını çırpma anlamında daha çok doğru oluyor. For my sheep. Yani koyunlarım için dalları dövüyorum. And ve in ve onunla I find other uses. Ve onunla yine ya da onda I find other uses. Başka faydaları da buluyorum. Burada bakınız ve on derken onun üzerine ve with onunla ve in onda gibi çevirebiliriz. Günlük İngilizce'de bu, bu tip bir kullanım çok yaygın değil. Onu da söyleyelim. Evet. Gale bunun üzerine dedi. Elgihe, elgihe onu at. Ya Musa onu at. Allah said cast it down. Yani onu at. O Musa, Moses. Sen onu at dedi. Ve elkahe ve onu attı. Yani bunun üzerine, bunun ardından bu fe'yi bu şekilde yani Allah at dedi. O da bundan sonra attı. Fe ize buradaki ize hiye ifadesi yani ize normalde dığında dığında anlamında genelde bir de bakmışsın gibi çevriliyor. İze hiye ya da ize hum gibi ifadeler bir de bakmışsın gibi çevriliyor. Hayyetun bir yılan tes'a yani böyle koşan, koşuşturan, hızlı bir şekilde hareket eden, say eden, bu say kelimesi aslında buradan geliyor. Bir yılan diyor. He cast it down, o onu attı and behold, bir de bakmışsın ki it was a snake, o bir yılan, moving quickly, hızlı bir şekilde hareket eden bir yılan. Burada bakınız moving derken bir isimden sonra ing geldiği vakit an an şeklinde çevrilir. Yani snake moving dediğimizde hareket eden yılan şeklinde çeviriyor. Gale dedi, bu sefer Allah konuşuyor. Huz, tut, al. Huzhe, onu at, şey, onu al. Ve la takaf ve korkma. La takaf, korkma. Senu'iduhe. Biz onu iade edeceğiz. Yani döndüreceğiz. Seni du seni senu'iduhe. Biz onu döndüreceğiz. Siratehe şekline siratehel ule. Biz onu önceki haline döndüreceğiz. Allah said, Allah söyledi. Grasp it, onu tut, yakala and fear not. Korkma. Bunu günlük İngilizce'de don't fear şeklinde alabiliriz. We shall return it. Onu döndüreceğiz. It to its former state. Onu eski haline döndüreceğiz.
Vadmum, vadmum anlamsı olarak koy şeklinde diyebiliriz ya da bastır, yedeki elini ile cenahike kenarına, yani kenarına, cenah kenar anlamında elini kenarına, yani vücudunun kenarına, sol ya da sağ şeklinde diyebiliriz. Cenah. Evet, tehruc çıksın, beydae yani beyaz bir şekilde çıksın, min gayri su'in lekesiz bir şekilde ya da kötülük olmamış bir şekilde ayeten uhra bir başka ayet olarak çıksın diyor. And press your right. Burada press, bastır, your right hand. Sağ elini to your left side. Sol tarafına bastır. It will come forth. Çıkacak, gelecek. White and shining. Beyaz ve parlar bir halde. Without any disease. Hiçbir hastalığı olmaksızın as another sign. Bir başka işaret olarak diye buyuruyor. Evet, burada li lım diye şeklinde Nuriyeke gösterelim. Min ayetine ayetlerimizden ayetinel kubra biz büyük ayetlerimizden gösterelim diye. That we may show you. Buradaki that'in anlamı ki şeklinde çevrilebilir. Ki we may show you. Biz gösterebilelim, gösterelim. Some of our greatest signs. Bizim büyük ayetlerimizin bir kısmını sana gösterelim diye buyuruyor Rabbimiz. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. Yarın inşallah kaldığımız yerden devam etmek nasip olur. Selamünaleyküm.